Mezheplerin İslam'da olması uygun mudur değil midir anlamında mı soruyorsunuz? Böyle mi anlayayım ben sorunuzu?
Aynen.
Heh, tamam.
Aynen öyle.
Veya İslam'da mezhepler ille gerekli mi arkadaş? Mezhepsiz biz dinimizi yaşayamayız mı demek istiyorsun ya da. Bu açıdan da bakabiliriz, değil mi?
Evet hocam, bu konuda senden bilgi almak
İlla mezheplere gerek var mı yani? Mezhep olmasa ne olacak? Tam mı diyorsunuz mesela? Böyle de diyebilirsiniz. Olabilir. Tabii ki aslında keşke mezheplere ihtiyaç, mezheplere gerek olmasa.
olabilir hocam.
Zaten mezheplere gerek olması bir ihtiyaçtan dolayı, bir zaruretten dolayı ortaya çıkan durumdur. Şimdi her birimiz bir İmam-ı Şafii gibi Allah ondan razı olsun veya İmam-ı Azam gibi Allah razı olsun onlardan birey olsak bizim de o zaman bir mezhebe ihtiyacımız yok. Ama biz onlar gibi ilmi donanımlı, bilgi birikimi olan, içtihat ettiğinde güncel konular hakkında Allah'ın razı olacağı bir sonuca varabilecek, tefekkür ve tevekkül dediğimiz meseleleri gerçekleştirecek kıvamda olmadığımız için biz mecburen bilmediğimiz için bilene zor sormak zorunda kalıyoruz. İşte mezheplerde Allah'ın bilmiyorsanız bilene sorun, bilmiyorsanız zikir ehline sorun dediği kimseler olmuş oluyor. Biz de bilmediğimiz için bir bilene sorma ihtiyacı duyuyoruz. O bilenler de ne yapmışlar? Allah'ın kitabına bakmışlar, Muhammed Mustafa'nın Aleyhisselam'ın sözlerine baz almışlar, sahabe hayatında yaşanan örnekleri dayanmışlar ve bir içtihatla ortaya bir matematik bir sonuç koymuşlar. Anlatabildim mi içtihatla? Allah onlardan razı olsun. Biz de şimdi onların bize bırakmış olduğu Muhammed Aleyhisselam'ın hayat eylemselliği olan ibadetlerini, dindeki işte haramların, helallerin hassasiyetlerini veya Resulullah'tan sonraki sahabenin hayatındaki bazı bilgileri, birikimleri aktarım olarak öğrenmiş oluyoruz. Yoksa keşke mezhebe gerek olmasa, keşke hepimiz İmam-ı Azam gibi, İmam-ı Şafii gibi Allah onlardan razı olsun, bireyler, alimler, bilgili kimseler olsak da hem dinimizle aldatılmayız, hem Allah ile aldatılmayız, değil mi? Bundan dolayı bir gereklilik var kardeşim.
Şimdi hocam peki ben senin anlattığından bir şeyler anlamaya çalıştım. Sizin dilin dönlüğünde.
Olabilir. Buyurun.
Heh.
Buyurun.
Şimdi